Senin buna bir diyeceğin var mı?
Sadece bir çocuğu peydahlamış olmak babası olmaya yetiyorsa söyleyeceğim bir şey yok. Fatoş'u ben kundakta bir bebekken buldum. Hem ana hem baba oldum ona. Altını temizledim, mamasını yedirdim, bezini yıkadım. Dizlerimde yatırıp ninni söyledim. Et tırnak olduk onunla. Beraber aç, beraber tok yaşadık. Beraber gülüp beraber ağladık. Hastalandı. Sabahlara kadar başucunda bekledim. Marifet diye anlatmıyorum. Çocuğunu seven her ana baba yapar bunları. Ama şimdi suçlu mevkiinde ben değil, yavrusunu sokağa atan, sonra milyonlar kazandığını öğrenince ona sahip çıkan şu adam oturmalıydı sayın hakim bey. Sorarım size, bir çocuğun babası onu peydahlayıp sonra sokağa atan mıdır? Yoksa onu canı gibi sevip büyüten, uğruna her şeyi göze alan mıdır?
Babacığım. Babamsın, öz babamsın benim. Benim senden başka babam yok. Beni sakın bırakma.
Yanındayım. Ayrılmayacağız yavrum.
Yalvarırım hakim amca. Ne olur bizi ayırma.
Gel, gel yavrum. Bak oğlum, İnsan olarak çok dürüst ve fedakar davranarak Fatoş'u büyütmüş, bu yaşa getirmişsin. Evet, sana çok acı gelecek. Ama yasalara göre onu gerçek babasına vermek zorundayız.
Haksızlık! Haksızlık bu hakim bey!
Karar! Gereği düşünüldü. Fatoş Akman'ın öz babası Naci Akman'a verilmesine, sanık Kemal Soylu'nun tahliyesine, temyiz yolu açık olmak üzere karar verildi.
Gidiyoruz Fatoş, gel, gel.
Bırak, bırak diyorum, bıraksana be! Babamı istiyorum ben. Beni ayırmayın babamdan. Bırakma beni baba. Ne olur bırakma.
Ne susuyorsunuz öyle? İyiyim, rahatım işte. Neydi o be? Yedir, içir, giydir. Peşinde koş. Gece uyan, kalk, bak. Uyuyor mu, açılmış mı, terlemiş mi diye. Kurtuldum işte. Oh be! Dünya varmış. Çocuk dadısı mıyım ben be? Çal şuradan neşeli bir şey. Ne duruyorsun, çalsana. Hadi şerefe. Bir avcı vurdu beni, bin avcı yedi beni, bin avcı yedi beni. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım, yaremi bağladım. Eğdi yar boynunu eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası değil. <laughs>